Anne, baba, anne, baba ben geldim.
Gel yavrum, hoş geldin. Gel otur, gel. Hüseyin, bugün yine okuldan arayıp tebrik ettiler. Kızımız sözlü notu üç tane yüz almış. Ya ben bunu yerim. Bu Einstein'ın Türkiye şubesi ya. Benim ustalık eserim.
Vallahi yemin ediyorum kurban olayım sana kızım, aferin. İçeriye girdiği anda gördün mü o olağanüstü beyniyle nasıl da salonun ağırlık merkezini değiştirdi. Lan aynı ben ha, aynı babası, aynı benim başarılarım.
Hüseyin affedersin de sen ilkokul üç terksin. Neyin başarısı bu acaba? Ben kızımı omega manyağı yaptım. Bu daha benim karnımdayken aldığım fosfordan elektrik üretti.
Asıl ben Washington'da portakal bahçelerinde o el değmeyen portakallardan aldığım vitaminle yaptım ben bunu. Tabii kendisi patentli özel üretimim benim.
Baba, bugün okulda süblimleşen iyot bulutlarını doğadaki azotla böyle tepkimeye sokup kristal yapıda bir ametal elde ettim biliyor musun?
Evet. Ben de zamanında çok elde ettim. Kızım, hele bir görsen zamanında ne kadar yakışıklıydım ben. Anam bilir. Geçti artık canım.
Babacığım, bugün eğer ödevimde bana yardımcı olmak istersen yapmamız gereken tek şey hidrojen sülfatı atomlarına ayırıp daha sonra proton ve nötronları sülfürik bazlarla kaynaştırınca likit kristallerin verdiği tepkimeyi incelemek, yani gözlem yapmak.
Tabii.
Ben yemem, anan yese kızım bu an. O açtır ben şey.
Ben fasulye yapacağım.
Selam millet. Anne çok açım ya. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği bir de yarım ekmek salam kaşarla duruyorum. Ne yemek var?
Ulan her şeyi yedin lan kara delik. Boşan da semerini ye.
Niye öyle diyorsun baba ya? Bak geçen bir araştırma okudum ben. Böyle çok çalışan beyinler çabuk acıkıyormuş. Şimdi sınav dönemi ya, ben ondan acıkıyorum herhalde.
Ulan oğlum, senin yediğin beynine gitse N A S A'ya giderdin. Sen ama dört yıldır hala lise ikiye gidiyorsun. Gulyabani.
Hanım artık bunu kabul edeceğiz. Bunda yapacak bir şey yok. Bu bu işte. Bunu artık bundan sonra bir güncelleme falan da gelmez. Yani en kaba tabirle, şu benim kurban olduğum kızım bizim büyük ikramiyemiz. A bu da amorti.
Büyük ikramiye demişken baba, sayısal bu hafta tam yirmi milyon lira veriyor. Ben de küpon yaptım. Bu küpona çıkarsa tamamdır bu iş.
Oğlum sana çıksa çıksa keser sapı çıkar. Ben anlamıyorum ki şu kadar kusursuz D N A'dan bu nasıl çıktı? Ben çıkamıyorum.
Hep kolaycı oldu bu çocuk. Hep kolay paranın peşinde. Tipe bak. Gangaster olur. Uğursuz olur, it olur bu. Az kardeşini örnek al. Yavrum, bunun yanında dura dura buna benzeyeceğim diye çok korkuyorum. Hadi odana git yavrum.
Tamam zaten ben manyetik ödevimi yapayım.
Hadi.
Hadi maşallah, kurban olayım sana.
Ben de televizyonu açayım, sayısalı izleyeyim.
Ah, ah işte. Kızı yaparken, Washington portakalı yerken, bunu yaparken de le beyaz leblebi yersen böyle olur işte. Ne yapayım?
Sesi kısık bunun ya.
Loto'da sizlerle beraber bugün altı tane tam olarak şey çekeceğiz, numara çekeceğiz.
Kız şunu bağırtma.
Ama çok kısılıyor böyle. Onun, onun ayarı gidiyor.
Altı tane numara çekince de artık... Neden öyle olduğunu...
İbrahim açsana ne kadar açılıyor sesi bakalım. Kısıp açalım bakalım. Çok açınca da Hüseyin rahatsız olsun işte.
Ses çok kısık bunun ya, azıcık açayım.
Birazdan sayısal lotomuzda altı tane numara çekeceğiz buradan hangisi gelirse artık.
İyice açayım. Sonra daha daha var bunun daha ayarı.
Orada da biz bu altı numarayı birden hafiften de üç D yayına da geçtik bu arada, onu da belirtmek isterim.
Sinema moduna alayım.
Sizlere altı tane numara çekeceğiz ve yirmi trilyonu vereceğiz bugün.
Oğlum kız şunu lan bağırıyor bu.
Ya ama bu ayarı yok.
yirmi trilyonu vereceğiz arkadaşım. Televizyonlarınızın ayarlarıyla artık oynamayın. Evet.
Sabitledi.
Hiç uzatmadan ilk numaramı çekiyorum. Evet, ilk numaramız kırk altı.
Güzel. kırk altı var. Ha, bak tuttu hadi, heyecan dorukta.
Bir benim kızıma bak, ilim irfan deryası, abi de buna bak, itlik kumar deryası.
Ben bakarım.
Kim ki ya bu saatte?
Hiç uzatmadan ikinci numaramızı da çektim.
Bilemedim.
Çek abi.
İkinci numaramız yirmi yedi. yirmi yedi evet.
yirmi yedi de var baba, çok güzel gidiyor. Bak bir tane yazdım, o da yirmi yedi kırk altı. Hadi bakalım, dört tane kaldı.
Aman.
Buyurun, buyurun. Buyurun gelin böyle geçin. Buyurun komşu.
Ha, hoş geldiniz efendim.
Buyurun. Hayırdır sinirli geldiniz ama yine de hoş geldiniz.
Vallahi hiç hoş gelmedim efendim. Hem de hiç hoş değilim. Şu minik pandaya artık biraz çeki düzen verin. Bıktım usandım efendim.
Hayırdır Yeter Hanım, ne oldu, bir şey mi var?
Efendim hangi birinden acaba başlayayım? Gerçek bir dana bu çocuk. Ya bir rezalete imza atıyor bugün, olacak şey değil. Bugün resmen lisenin kantininin orta yerinde gerçekleşiyor olay. Şu güzelliğe bakın kızım, dünya güzeli. Şu meleğime herkesin içinde çıkma teklifi ediyor. Sülalemize sövsen daha iyi. Tipsiz.
Rezil ettin beni arkadaşlarımın içinde ya.
Asıl sen beni rezil ettin kızım. Çıkma teklif ettik diye ağzıma kürekle vurdun baba. Dudaklar böyle Angelina Jolie gibi oldu. Yolda of vay o falan yaptılar böyle görünce.
Sen niye konuşuyorsun hala ya? Sen neden konuşuyorsun yavrum? Kapa çeneni nursuz sıçan seni.
Uzatmadan üçüncü numaramızı da çekiyorum.
Evet, otuz beş.
Çok güzel.
otuz beş.
Üçte üç oldu baba. Üçte üç, üçte üç.
Üçte üç diyor, hala konuşuyor ya. Şunu sustursanız efendim. Vallahi şuna bir kafasına falan vurun. Yoksa ben halletmek zorunda kalacağım. Lütfen efendim ama rahatsız ediyor beni ve kızımı.
Ben bakarım.
Bak kızım, efendim. Şimdi siz bu oğlana senede bir en fazla bilemediniz iki kere muhatap oluyorsunuz.
Doğru.
Biz bunun her gün yüzüne bakıyoruz. Bir de bizim halimizi düşünün. Ama ben en kısa zamanda ilgileneceğim efendim. Olay neyse çözeceğim.
Gel. Gel oğlum gel.
İnşallah, inşallah.
Gel, gel. Gel Hamza gel. Gel.
Fikri müdürüm hayırdır, hoş geldiniz, buyurun.
Hiç hiç hayır değil vallahi Hüseyin Bey, hiç hayır değil. Sizin bu oğlunuz olacak darlama. Bu oğlanı ulan okulun en şişmanı benim diye kıstırıp dövmüş. Bu ne ya? Çocuğu fabrika ayarlarına geri döndürmüş ya.
Öğretmenim saçımı ısırdı.
Bu...
Ama ben de iki tane vurdum ona.
Nereme vurdun lan, nereme vurdun?
Anne! Anne, anne diyor çocuk ya. Ulan annesi okulun tek bağışçısı ya. Böyle iş mi olur ya artık? Bu oğlana gidin başka okul arayın. Zira kovuldu.
Ne? Ulan hayatımın virüsü. Ne yapacağız lan şimdi?
Ne var baba ya? Benim okulda bir davamım var tamam mı? Namımı korudum ben. En kilolu benim. Korunmak çok önemli.
Korunmak önemli yavrum. Korunmanın önemini sana bakınca daha iyi anlıyorum oğlum.
Evet, hemen dördüncü numaramızı çekiyoruz. Heyecan da yarattım. Evet, dördüncü numaramız sekiz. Sekiz numara.
Dörtte dört. Dörtte dört oldu baba, bak geliyor söyleyeyim.
Ulan herkes dörtte dört yapıyor. Dörtte dört yapmış salak.
Mal.
Gerzek.
Sığır.
Evet, beşinci numaramız on altı.
On altı beşte beş. Beşte beş oldu ama bana bir şeyler oluyor. Beşte beş.
İbocuğum.
Oğluşum.
Öğrencim.
Damadım bu benim.
Öğretmenim, öğretmenim. Benim annem evde bekliyor. Gitmem lazım. İbrahim'in cezasını verecek misiniz?
Ne cezası lan? Ne cezası it?
İt mi?
Ne cezası?
Ama benim saç...
Lan sus!
Saçımı...
Saçını ısırmış.
Ha.
Keşke her yerini ısırsaydım.
Niye öyle?
Ulan adam sağlıklı ol diye sana öğüt vermiş. Bunu fırsata... Bağış maaş vermesin annen de. Verdiği elli lira onu da şey yapıyor ya. Hüseyinciğim numara kaçtı? Son numara kaçtı?
Ne oldu Fikri Bey? Pek mi meraklı çıktınız? Az önce aslan oğluşumu yiğidimi okuldan kovmuştunuz.
Aslan oğlum mu? Yiğidin mi? Anne, babama bir şey oluyor.
Yok oğlum, seni müdürüne karşı koruyor aslan oğlum.
Ama ne müdürüne karşı koy, ne öyle ama ya. Ben İbo'ya şaka tertipledim ama ya. İbo gülmez misin ama şaka yapıyorum ya.
Vallahi hocam çok da fifif şu saatten sonra senin yapacağın şakalar makalar hiç kusura bakma. Ben çok daraldım burada.
Oğlum daraldı. Daraldı lan.
Daralmış. Daralmış.
Canım oğlum.
Gel yavrum gel.
Şuraya oturacağım.
Gel yavrum tabii tabii.
Şuraya otur.
Otur rahatlayalım yavrum.
Aa, vallahi çok tatlı çocuk. Siz çok görüyorsunuz. Ben hiç göremiyorum bunu. Vallahi billahi ya.
Baba! Nitrojen kalsiyum bileşkesiyle kaya tuzunu buldum.
İyi hak buldun. Ne yapayım benim burada kaya gibi oğlum varken nitrojen fosfor bileşkesili kaya tuzunu. İtici kız. Ya bunun hayatı gösteriş ya. Yürü git odana. Az abine öyle kal. Altını falan oyna yürü.
Ben çok akıllı bir kızım ama şu an hak ettiğim değeri görmüyorum. Gidip yatağıma işeyeceğim.
Lan neyi? İç, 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 defol git. Gitmiş kaya tuzu mu? Kaya tuzu mu yiyecek bunlar? Yatağın altına bir muşamba serersiniz geçmez yatağa.
Ay canım, oğlum ama siz çok dokunuyorsunuz. Bak sana şimdi ben ne diyeceğim biliyor musun? Damat diyeceğim sana. Vallahi damat. Baba damat bak nasıl diyorum bak damat. Damadım benim. Damat. Güzel damadım benim yavrum.
Hiç uğraşma yeter teyze. Hiç uğraşma kusura bakma.
Ya sen damat damat diyorsun iyi hoş da biz ne diyelim senin bu at suratlı kızına?
Aslan oğlum benim ya. Kaplanıma bak.
Ya hiç uğraşmayın. Aa, vallahi çok daraldım ben şu an.
Ne?
Daralmış.
Ben kaçtım ben kalkacağım ya vallahi.
Bir dakika. Oğlum daraldı lan. Oğlum daraldı.
Gel, gel şöyle.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Rolünü hakkıyla Hüseyin yapıyor. Çünkü piyango sahibi çocuğa sarılıyor. Bir kere yetersen kaçak dövüşüyorsun. O arkadan öyle ne o oturup poz vermeler.
Hocam yer kalmadı diye.
Olsun. Yer kalmasın ama sen yine de canla başla bir yerini bul sarıl.
Tamam. Bir yerini bulup sarılacağım.
Tamam. O koltuktan kalkıştan buraya gelirken daha bir e, içgüdüyle olması lazım. Çok mizansen oluyor. Herkes nereye oturacağını biliyor. Daha bir içgüdüyle gelip bu koltuğa yerleşin. Yani İbrahim çok güzel. Daral orada. Tam zamanda daral.
Ay şöyle size yan yana bakıyorum da bir anacığım çek şu suratını sen de. Ay gerçekten Angelina ile Jolie gibisiniz ha. Vallahi Brad'la Pitt gibisiniz maşallah size.
Vallahi yeter teyze hiç uğraşma. Şu saatten sonra seni kızmaz. Safiye ile Faik bile olmam. Ama çok daraldım ben.
Oğlum daraldı.
Bir kalk bir kalk.
Peki oğlum daraldı.
Ha ben bana bir el atayım. Vallahi daraldım ya.
Ben bacağı aldım bacağı.
Benim burnum boşta burnum.
Böyle bir şey olamaz.
Yavrum, yavrum.
Oğluşum.
Biz galiba kilitlendik.
Hadi koltuğa oturalım millet.
Hadi.
Hadi.
Gel yavrum.
Çocuğu çevirin. Yeter, bırakma ucunu.
Aslan oğlum benim. Güzel yavrum.
Damadım. En güzel de ben tuttum seni bak.
Sizin sesiniz düzeldi. Sesiniz düzeldi yeter teyze.
Yavrum keşke düzelse. Yavrum sana şimdi damat diyeceğim. Damat, damat, damat. Ne güzel yakışıyor değil mi dilime?
Sus, sus, hadi sus.
Bir gün, bir gün bak, ben oğlumla, aslan oğlum, bir gün hatırlıyor musun hani seninle ben, hani küçüktün hani, seninle oğlumla bir gün <laughs> baba oğul.
Ne baba ne? Ne yaptık ne?
Ne güzel günlerdi lan maşallah. Canım oğlum benim.
Hani bir gün, bir gün İbo sen benim e, okulda e, odama gelmiştin hani okulun camını kırmıştın.
Ne?
Ben de seni bir güzel... E, o değil de şey ya. Hani sen yine bir gün odada benim odama gelmiştin. Hani bir tane sınıfa koku bombası atmıştın. Ben de seni evire çevire... Beni geçin ya.
Ama... Anne, baba, reaksiyonel transformatör buldum.
Zıkkımın kökünü buldum. Ya defol git. Bana sanki atamı bu adam burada altını bulmuş. Manyak mıdır nedir ya? Ya ben ama bunu durduracağım. Çıldırıyorum ya. Yapmayın arkadaş, yapmayın ya. Adam kendini öldürür.
Yeter be, vallahi yeter. Aman be, hiç Aa!
Ne oldu yavrum?
Bırakın beni, çekilin. Gelmeyin, yaklaşmayın be. Hiç yıkama yalama yapmayın bana vallahi bu saatten sonra. Susun. Poponu zor tutuyorum elimde be. Elinde bitti, hamur oldu. Eğer ki son rakam altı çıkarsa yemin ediyorum hiçbirinizi, hiçbirinizi tanımam. Asla tanımam, kata tanımam, asla. Rezillik artık ya. Son rakam altı çıksın, kendi işime gücüme bakacağım. Hiçbirinize de bir kuruş para vermeyeceğim efendim. Bu kadar. Rahat bırakın beni artık.
Evet.
Rahat bırakın.
Evet yavrum.
Babam nerede? Baba nerede? Baba! Baba kendine gel.
Oğlum.
Kümeyi bozmayın, kümeyi bozmayın.
Şuraya oturacağım.
Bana da otur İbo, bana da otur.
Toplaş, toplaş.
Daha, biraz daha sağa gidelim, televizyon göremiyorum.
Sağa kayın diyor.
Sağa kaydırın beni.
Biraz sağa.
Hay, hay, hay.
Oh. Gel yavrum.
Oynadığım güne lanet olsun şunu. Ah! Yine de elime bastı. Ben...
Gel yavrum.
Evet sayın seyirciler.
Hadi son rakam altı çıksın, ne olur altı.
Hadi altı.
Hadi altı, altı.
Yönetmenim beni uyardı.
Altı.
Bir reklam girmemiz gerekiyormuş.
Allah kahretmesin seni reklamını, ölüyorum burada.
Bu akşam Titanic bizden hemen sonra saat yirmi otuzda. Bunu izlemeyi unutmayın. Hazır Leonardo'yu bulmuşken de soralım. Evet, Oscar'ı aldın, neler hissediyorsun?
I have thank you, I have Oscar, thank you very much.
Teşekkürler Leonardo, evet. Fazla muhatap olmadan Leonardo'yla heyecan yaratarak son
Hadi altı çıksın.
Hadi, hadi altı.
Hadi altı bitsin bu iş.
Altı. Altı.
numaramıza geçiyorum.
Hadi altımızı görelim.
Son numarayı çektim.
Evet.
Evet.
Açıklıyorum.
Evet.
Ay.
Hadi altı.
Kısa bir reklam arasından sonra.
Allah belanı vermesin seni.
Şaka yapıyorum, açıklıyorum.
Heh.
Son rakamımız dokuz.
Anne yemeklere var ya, açım ben.
Zıkkımın pekini ye.
Dünyamızı yedin, dünyamızı hayvan.
Yürü kız. Gidelim. Şuna damat yerine ağzıma oturacağım. Gel.
Ben odamda biraz dinleniyorum.
Ben Hamza'ya ne diyeceğim Hamza'ya? Hamza'ya ne diyeceğim ben?
Sayın seyircilerimiz özür dilerim, bir düzeltme yapıyorum. Leonardo kafamı karıştırmış, pardon. Evet, altında çizgi var. Evet, görüyorum. Evet, son rakamımız altı. Düzeltiyorum. Son rakamımız altı. yirmi trilyon çıkan kişiye hayırlı uğurlu olsun. Son rakam...
Ay, onu ben dünyaya getirdim.
Onu ben okuttum.
Onu ben yedirdim, ben içirdim.
Onu ben sevdim.
Onu ben doğurdum.
Yok baba artık. Baba yok artık. Allah hepiniz üstünüze oturun artık yeter. Bir izin verin bana. Üç deyince açılın bırak. Bir, iki, üç açılın.
Açın diyor.
Bir sıkıntı var çünkü.
Açılın diyor. Açalım.
Açın diyor.
Babam açılmayacak. Belli ki babam açılmayacak. <clears throat> Bir sıkıntı var da. Galiba, galiba değil bayağı bu e, geçen haftanın bir bileti ya ben. Kupon tarihleri karıştırmışım yani. Ama bir daha, bir daha kazanırım ki ben. Bir daha çekilişe katılırım, bir daha kazanırım. Öyle değil mi baba? Kazanırım. Ha, annene yemek var. Dilek ne zaman evleniyoruz?
Oğlum sen manyak mısın lan?
Mal bu mal.
Gerizekalı var mı ya?
Sığır ya.
Vallahi aptal.
Sığır ya. Kafaya bak ya.
Şaka şaka bu haftanın bileti.
Sen
Geçen haftanın bileti.
Canım oğlum.
Baba sen ne biçim oyun mu oynuyorsun
Ha ha ha.
Bu haftanın bileti.
ya? Ay.
Ha canım benim.
Geçen haftanın bileti.
Tamam ben...
Bu hafta, bu hafta.
Aa!
Lan oğlum bir dur. Bana bak. Salak canım oğlum, kurban oldum. Şimdi bu bilet. Geçen buna şimdi ikramiye çıktı mı salak? Çıkmadı mı oğlum, kurban oldum. Bir doğru söyle. Çıktı mı çıkmadı mı? Tam olarak bize bir şey söyle. Aptal kurban olayım sana söyle hadi.
Güzel çocuğum, tatlı şebek. Ne kadar güzel bir şeysin sen. Hadi yavrum söyle, çıktı mı çıkmadı mı?
Angotu biriciğim. Aman bize de kafayı yedirtin ha. Söyle lan son durum ne?
Size şu kadarını söyleyeyim. Evet, tarihleri karıştırdığım için piyangoyu tutturamadım. Ama bu durumla siz bir ders aldınız. Size kötü yüzünüzü gösterdim. Ya o paraya düşkün, o kötü, o çıkarcı yüzünüzü gösterdim. Şimdi nasıl yaşayacaksınız ha? Ailem, öğretmenim, komşum, sevdiğim. Nasıl yaşayacaksınız? Hani duyuyormuş gibi oradan konuşmalısın. Ha müdür efendi, nasıl yaşayacaksın ha? Peki ya sen anne, bir yemek bile yapmadın, nasıl yaşayacaksın? Sen Dilek, yaşayamayacaksın değil mi? Ya, ya sen yeter teyze. Hele ki bu sesinle nasıl yaşayacaksın? Ya sen baba, koala baba. Ağaca sarılır gibi sarıldın bana. Şimdi öğrendiniz gerçeği, nasıl yaşayacaksınız, nasıl?
Salak lan bu.
Gerzek!
Mal mal malın önünde gideni.
Bir de taklidini yapıyor.
Yüz kere ne dedim mal anlamıyor.
Nasıl yaşayacağız? Yaşarız lan, ne yaşamayacağız?
Sana bir ağlama.
Sen kendine bak.
Kapı verir miyim ben sana? Sen bir kutu sen de işin olursun kızım ya. Vallahi yemin ediyorum dana derken efendim şaka yapmam.
Yaşadılar.
Lan! <laughs> Hadi canım. Ay iyi, iyi. Tamam. Öpüyorum, çok sağ ol. Eyvallah.
Ne diyor kardeşim, kurtaracak mı paramı?
Ya yok, bizim enişte Tahtakale'deki dükkanı satmış. Buraya gelmiş Nişantaşı tarafına. Anladın mı? İşleri de harika gidiyormuş. Borsa işini de bırakmış.
Ağzını kırarım lan. Seni de seni de lan yeter be! Nişantaşı'na yerleşmiş. Seni Nişantaşı'na Teşvikiye Camii'nin musallasına yerleştiririm lan.